Kolay gelsin Şabancığım! Nereden açtın bu derdi başıma? Ne zor işmiş mantı yapmak! <laughs> Sen zor işlerin adamısın Şaban! Parmaklarını yemezlerse salçam. Oh. Onu ben de biliyorum canım! Ne zaman gelecekler? Eli kulağındadır! Şaban! He! Bana bir iyilik daha yapacaksın! Bir de hünkâr beğendi mi yapayım yoksa? Yok canım, daha önemli bir şey! Anladım, tatlı eksik, vezir parmağı yapayım! Yahu kadınlarla ilgili! Kadın göbeği! Tatlı değil, Şaban! Acılı Adana kebabı mı istiyorsun? Şaban, beni deli etme! Şaban! He! Ayten'i sen isteyeceksin! Ali anladım, sen manyaksın! Niye? Ulan, ben zaten evli değil miyim? Bir daha mı evleneceğim? Kendine değil be, bana isteyeceksin, bana! Sen ağzın yok mu, sen niye istemiyorsun? Benim istemem ayıp olur! Kimsem yok Şaban! Anam da, babam da sensin Şaban! Bu iyiliği bana yapacaksın Şaban! Ulan sen utanır, gerdeğe de beni sokmaya kalkarsın! Şiş! Geldiler, ben açarım! İş aldık başımıza! Buyursunlar, hoş geldiniz! Hoş bulduk! <laughs> Ay mis gibi bir şeyler kokuyor. Mantıya benziyor. <laughs> Aa, i̇yi bildiniz e, Şaban'ın size ikramı. Aa! Karşınızda dünyanın en büyük açısı Şaban Usta. Aa! Ay, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. hoş bulduk. Şabancığım mantı harika oluyor. Kokusu buralara kadar geldi. Şimdilik müsaadenizle. Tabii. Hadi göreyim seni işi bitir damdan düşer gibi olur mu? Olur. <laughs> İstikbalim senin elinde Şaban. Eee <laughs> nasılsınız bakalım? İyisiniz inşallah. İyiyiz. <laughs> Görmeyeli siz nasılsınız Şaban Bey? Ne olsun? iyilik işte. <laughs> Buyurmaz mısınız? Ay teşekkür ederim. Buyurun. Teşekkür ederim. Aman efendim estağfurullah. Ne konuşuyorduk? <laughs> Daha lafa başlamadık ki. Ha, tamam. Başlayalım o zaman. Efendim, bizim Ali'nin Ne oldu Ali'ye? Daha bir şey olmadı. Olacak. Ne olacak? Neler olacak, neler? Efendim, bizim Ali'nin Eee Size selamı var. Aleykümselam. Bu kadar mı? Aa, bu kadar olur mu ayol? Ali aşık, aşık! Ne? Aşık mı? Kime ayol? Hı. Erişemeyeceği birine! Senin börekler güme gitti ablacığım! Sus. <laughs> gitmedi, gitmedi! Ali size aşık! Ama bunun karşılıksız olduğunu biliyor! Ah. Kim demiş? <laughs> Benim Ali'ye nasıl yandığımı cümle alem biliyor! Hı hı. Biliyorlar da, ben gene de ağzınızı arayayım dedim! Ayşen hanım, Allah'ın emri peygamberin kavliyle ablanız Aytan Hanım'ı oğlumuz Ali'ye istiyorum. Eee <laughs> Ver kız ver ver kabul et ne olur! <laughs> verdim gitti. <Aa! gülüyor> Aldık gitti. Müjdali iş bitti. Tebrikler canım. Değil mi? Yaşasın evleniyorum. Ye! Vallahi çok ağladım. Kaç <laughs>

Alo, buyurun efendim. Bir dakika, İstanbul'da hazır efendim, şu telefon. Alo, Kocacığım... Ankara'dan arıyorum. Ne? Ankara'dan mı? Ne işin var orada? Sorma, patronla birlikte çok önemli bir toplantıya katıldık. Ani oldu, sana haber veremedim. Bu gece son uçakla dönüyoruz. Hiç önemli değil. Gitmişken birkaç hafta kalsaydın. Kızdın mı? Yok canım. Böyle olmasını ben istedim. Sen keyfine bak. Ha, alo, alo, alo. Hadi çocuklar giyinin gidiyoruz. Bu saatte nereye baba? Babanenize. Annem de gelecek mi? Hayır. Bundan sonra üçümüz ayrı evde oturacağız. Hadi toparlanın. Çocuklar. Ben geldim. Neredesiniz? Evini çok ihmal ediyorsun. Artık bu hayata tahammülüm kalmadı. Annemin evine kaçıyorum. Çocuklarını görmek istersen parkta buluşuruz. Haroşa örüyor. Olmaz, bu renge Selanik daha iyi gider. Yanlış, yanlış. İlmiyi arkadan atacaksın. Ver şunu bana, aman. Al. Bak, işte böyle yapacaksın. Ama şimdi bu bozulmuş. Aha. Ya, bunu sekelim, sen yeniden ör. Aa, aa! Örgüyü mahvettin. Ver bakayım şunu, ver, deli mi ne? Aa, aa! Da? Sizleri özledim. Nasılsın? İyiyim, çok rahatım. <laughs> Yalancı. Annenin evinde rahat olur musun sen hiç? Hadi dön evine. Hayır, bıktım artık. Ben de kendi hayatımı yaşamak istiyorum. En kısa zamanda... ...boşanacağım senden. Beni anlayan biriyle evlenmek istiyorum. Neler söylüyorsun sen Şaban? sen de rahat rahat at yarışına gidersin. Arkadaşlarınla kumar oynarsın. Beni üzme Şaban, hadi gel evine. Gelmem. Ay ne kadar inatçısın. Peki. Senin paraya ihtiyacın vardır. Al şunları, idare et. Hadi çocuklar, gidiyoruz. Annemizle gitmek istiyoruz. O zaman ben gidiyorum. Hoşçakalın. kalın. Ya suratı da düşen bir parça. Gemilerin mi battı? Keşke batsaydı. Annen nerede? İçeride uyuyor. Buyur etmeyecek misin? Buyur. Nereden çıktı bu paralar? Karım verdi. Oh Allah razı olsun Necla'dan. Yakında sana nafaka da bağlar merak etme. Alay mı ediyorsun? Alay ediyorum tabi ya. Ya sen ne biçim erkeksin be? Erkek olan boşasını toplayıp da anasının evine kaçar mı? Kaçmaz değil mi? Kaçmaz ya! Erkek sen erkekliğini bil! Kadınlar yanında içki içiyor, sen kahve içiyorsun! Bir sigara yaksan öksürükten boğuluyorsun! İçinden geldiği gibi davransana! Sinirlendiği zaman at bir şey yere parçalar, sinirin ondan çıkar! Benim senin gibi arkadaşım yok! Benim arkadaşım sapına kadar erkek şabandı! Yani biz şimdi arkadaş değil miyiz? Değiliz, küstük! Sen adam olunca kadar da bir kelime konuşmayacağım. Hadi eyvallah. Dur Ali. Ben de çıkıyorum. Nereye? Kafa çekmeye. İstersen sen de gel. <gülüyor> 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 oh be. Dünya var mı? Her tarafı toz pembe görüyor. <laughs> Biraz fazla olmadı mı Şaban? Ben içerim arkadaş. Ay, i̇çersin tabii de! <laughs> bir sigara ver bana. Sigaran yanıyor ya! Olsun, bir tane daha yakacağım Olur. da! Sen bilirsin! Öff, ben çok fena sinirlenirim abi! Sinirlendim mi, şu bardağı kaldırıp, böyle atarım. Kırıldı mı? Bir şey mi oldu beyefendi? Eh, arkadaşın eli çarptı da, kusura bakma canım, hadi! Rica ederim! <laughs> Rica ederim! Biraz daha sinirlenirsem... ...şunu da kaldırır atarım. <laughs> <laughs> Kırıldı mı? Ama beyefendi... Şey, arkadaşın öbür kolu çarptı da ondan, hadi kusura bakma canım, hadi hadi! Yoo! Ben kaldırıp attım. Bir itirafın mı var? var. Aa, hadi, ben hadi, hadi, hadi. hadi, hadi, hadi sen git! Şaban! İpin ucunu iyice kaçırdın ha! İç bu kadar da demedik! Bu kadar abiciğim. Ben erkeğim. Sigara da içerim, içki de içerim, evimi de içerim. Evini niye içiyorsun? Yo, evimi içmem, ha. evime bakarım kim dedi. Hı, ama çalışmıyorsun. Çalışırım. Ha şöyle yola gel. Karı kısmı evde oturur. Oturur. Erkek kısmı çalışır. Çalışır. İcabahal umumiyesinde umumi amallık yapar, yapar, boza satar. Tamam. Al canım. Hı. Kamyon sağ. satar. Tabii. Yok, kamyon satmaz sağ, da. Sağ. <laughs> Limon satar. Ha. Al canım. Ha. Sağ sağ. Gene evine bakar ama değil mi? Tabii. Ay. Aslan Şaban. <laughs> Aslanım değil evet. mi? Hadi içelim. İçelim. Bunu da kırayım mı? <laughs> Limoncu! Salata su var! Mandalina var! Çekirdeksiz mandalina, limon var! Limoncu! Limoncu! Şaban! Ne yapıyorsun? Görmüyor musun, çalışıyorum! Alnımın teriyle para kazanıyorum, ayıp mı? Ayıp olur mu hiç? Evin erkeği benim, Gerekirse amallık yapar gene çoluğuma çocuğuma bakarım. Senin çalışmana ihtiyacım yok. Tabii yok. Ama bizim babamıza ihtiyacımız var. Gel ne olur. Sıcak bir şey iç. İşine öyle devam et. Hadi. Şu arabayı park edeyim geliyorum. Aç kapıyı. Buyur kocacığım. Nerede benim terliklerim? Burada kocacığım! Kahve ister misin? Az şekerli olsun! Oldu, geliyor! Aslan babacığım! Bir tanesini, babacığım! Tabii ya, baba dediğim benim gibi olur! Aslanım, değil mi?